Önce Allah sonra yoga diyor Ahmet Çakar.
Ya ben şimdi bir şey söyleyeceğim ama çok çok aykırı gelecekti.
Şey, Dembaba. Evet.
Yogayı da sevmem, yoga yapan da sevmem.
No! Hocam ne yaptı bu bilinçli?
Niye?
Saygı duyuyorum. Saygı bak buna, bak bir dakika bak.
Yapma hocam, Allah Allah.
Bana mesela
Buna bir şey demem biliyor musun?
Bu ne ya bu?
Hocanın, bak buna bir şey söyle hocam, yoga
Hokkabazlık.
E işte öbürleri de hokkabazlık.
moga doğru söylüyorsun. Hakikaten buna bir şey söylemem.
Hokkabazlık bu ya.
Buna haklısın. Yoga ben de evet çok yapma. Böyle tuhaf tuhaf duruyorlar. Böyle duruyor.
Ya hocam, hocam
Böyle. Ne lan bu ya? Ne?
ya bir de ne demek solunum sistemi iyileşir.
Ne, ne alakası var?
Solunum sistemi iyileşmek istiyorsan ay git Belgrad Ormanı'nda hafif bir koşu yapmak nasıl oluyorsun?
Otur güzel güzel nefes al, onu da düzeltirsin. Yürü.
Şimdi ne yapıyor şimdi bu abi?
Aynen öyle ya. Yoga.
Bu bir defa karın kasları falan gebertir bu.
Yoga kompleks.
Bu ne abi bunlar?
Hocam bence yoga ne biliyor musun?
hokkabazlık bu ya.
Bunlar olmaz böyle şeyler.
Hocam, hocam yoga bence kompleks biliyor musun?
Hocam yapma.
Yoga yapan adam da kadının da temelinde bir defa ciddi aşk acısı vardır.
Ya bunun temelinde dediğin gibi inan...
Hocam yapmayın ya.
Ve yoga yapanların çoğu loser'dır.
Bir dakika dur be abi ya.
Bak loser'dır.
Loser. Allah Allah.
Loser.
Bak pilates bilirsin.
Ay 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 hareketlere bak.
Bak bir dakika.
Ya bu tam hokkabaz hareketler bunlar ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kendinizi kandı. Var mıydı? yirmi sene önce yoga mı vardı?
Benim bildiğim yogi ayıdır ya. Ayı yogi yok mudur kardeşim?